Emre Bey merhaba.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Teşekkürler.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
İsmim Emre Çay. 1984 Amasya doğumluyum. 2003'te Antalya'ya geldim üniversite için. Akdeniz Üniversitesi Matematik Bölümü mezunuyum. Halen de devam ediyorum. Şu an doktora yapıyorum matematik bölümünde.
Yapmış olduğunuz işlerden bahseder misiniz?
Uzun süre profesyonel dans eğitmenliği yaptım. Çok aslında farklı sektörlerde çalıştım. Aynı zamanda web yazılım uzmanıyım. Pandemiye kadar aslında dans eğitmenliğine devam ettik. Bir yandan da web yazılımla alakalıydım. Pandemiden sonra tabii tamamen artık yazılıma döndüm. Daha sonra 3-4 sene önce bir doktor arkadaşım vasıtasıyla bir sağlık turizmi firmasında yönetici olarak çalışmaya başladım. O şekilde öğrendim hem sağlık sektörünü hem sağlık turizmi sektörünü.
Peki sağlık turizmindeki hizmetlerden bize bahseder misiniz? Neler yapıyorsunuz?
Biz aslında acente hizmeti veriyoruz. Sağlık turizmini normalde acente olarak yapıyoruz. Buradaki olay da şu, bir hastamız bize başvurduğu zaman bir sağlık hizmeti almak için biz en başından en sonuna kadar bütün tedavi sürecini organize ediyoruz hasta için. Antalya'ya geldiğinden itibaren tüm transfer hizmetleri, konaklayacağı otel, doktoru, doktoruyla olan görüşmeleri, kimi zaman gelmeden önceki online yaptığımız doktor konsültasyonları, buradaki ameliyat süreci, tüm ve ameliyat sonrası tabii kontrol süreçleri, tüm tedavi sürecini A'dan Z'ye organize ediyoruz. Yani hastamız buraya geldiği zaman aklında hiçbir soru işareti kalmıyor ve çok rahat bir şekilde bütün tedavi sürecini tamamlayabiliyor.
Antalya bu konuda anladığım kadarıyla sağlık turizmi başkenti gibi bir şey oldu.
Tedaviden tedaviye değişiyor aslında. Mesela sağlık turizminde en yaygın bilinen tedavilerden bir tanesi saç ekimi, bildiğiniz gibi. Saç ekiminde İstanbul mesela bir dünyanın başkenti denilebilir bu konuda. Ama Antalya özellikle diş tedavisinde çok talep gören bir şehir. Hem Antalya'nın turistik yönünü de işin içine katarak diş tedavisini tercih ediliyor. Aslında bu hastanın hangi tedavi istediğine göre değişiyor. Örneğin saç ekiminde İstanbul bir merkez konumunda tüm dünyada. Antalya'da da tabii çok tercih ediliyor saç ekimi ama Antalya daha çok diş tedavisiyle dünyada öne çıkmış bir şehir sağlık turizminde.
O yüzden mi her yerde dişçi var Antalya'da?
Yani sanırım. <laughs>
Bu kadar dişçi gerçekten yani yabancı turiste mi hizmet veriyor?
Biraz aslında bu konuda biz tabii acente olarak da dertliyiz diyebilirim. Ama diş hekimleri de bizim görüştüğümüz, tanıştığımız, biraz onlar da bu konuda dertli. Şimdi sağlık turizmini insanlar tek türlü gibi düşünüyorlar. Aslında bunun iki türlü, iki ayağı var. Birincisi hastanın buraya gelmesi. İkincisi tedavi süreci. Şimdi sağlık turizmi tabii ki bir döviz kazancı sağlıyor ve bu yüzden de insanlar bu sektöre, bir de ülkemizdeki tabii ki yani döviz kurlarının da yüksekliğinden dolayı bu sektöre girmek istiyor. Belirli yatırımı olan insanlar.
Çok güzel yatırımlar yapıyorlar, müthiş klinikler var Antalya'da, böyle şato gibi müthiş tasarımlar, inanılmaz paralar harcıyorlar. Ama işte unuttukları bir şey var, hasta yok. Hastayı nasıl bulacağız? Çünkü hani birazcık sağlık turizmini kolay para kazanma yolu gibi düşünüyor insanlar. Hani yatırım yapalım, buradan işte döviz kazanalım, çok güzel işte para kazanalım gibi düşünüyorlar. Ama aslında çok da kolay yapılabilen bir sektör değil. Çok güzel bir altyapıya sahip olmanız lazım. Çok ciddi bir dijital altyapı oluşturmanız lazım. Acenteler zaten bizim gibi firmalar bu tip durumlarda devreye giriyorlar. Biz hastalarımıza ulaşıp onlara burada tedavilerini sunuyoruz ve anlaşmalı olduğumuz kliniklerle ve hastanelerle hastaları buluşturuyoruz.
Peki Antalya'daki bu diş kliniklerinin vermiş olduğu hizmetlerden gelen müşteriler memnun kalıyor mu?
Bizim genel olarak Türkiye olarak söyleyeyim, Antalya çok güzel bir sağlık hizmeti yapımız var gerçekten. Yani kendi ülkesinde çok uzun vadelerde alabileceği sağlık hizmetlerini burada çok kısa ve çok kolay bir şekilde ve tabii çok daha da ucuz bir şekilde yabancı hastalar hizmetleri alabiliyorlar. Bu konu şöyle söyleyebilirim. Doğru kliniği bulmak çok önemli burada. Az önce de bahsettiğimiz gibi tamamen maddi kaygılarla oluşturulan belli yapılar, klinik. Ya sağlık sektörü bu konuda aslında çok hassas bir sektör. Çok dikkatli olunması lazım. Öncelikle bu kliniğin ne kadar iyi hizmet verdiğiyle aynı oranda hastanın da neye ihtiyacı olduğunun iyi anlaşılıyor olması lazım. O yüzden öncelikle hastanın çok iyi bilgilendirilmesi de gerekiyor. Ya buradaki memnuniyet oranı değişebiliyor. Çünkü genelde sağlık turizmi estetik kaygılarla yapılan bir şey. Yani sağlık turizminde tabii ki organ nakline kadar ya da kanser tedavisine kadar süreçler, büyük süreçler de var. Ama genelde yaygın olarak işte diş tedavileri, plastik cerrahi, saç ekimi genelde hep estetik kaygılarla yapıldığı için estetik görüntü de çok göreceli bir kavram olduğu için aslında memnuniyet biraz değişebiliyor. O yüzden hastanın ne istediğini çok iyi anlamak lazım. Yoksa bizim gerçekten çok başarılı doktorlarımız, çok uzman, işinde uzman doktorlarımız ve kliniklerimiz burada var.
Peki en çok hangi ülkenin vatandaşları Türkiye'de bu estetik kaygıyla gelip tedavi alıyorlar?
Aslında şöyle, Türkiye gerçekten sağlık turizminde dünyada artık bilinen bir yer. Özellikle İstanbul, az önce dediğim gibi saç ekimiyle alakalı. O yüzden spesifik olarak hani şu ülke gerçekten çok fazla geliyor diyebileceğimiz şunu söyleyebiliriz. Mesela Antalya gerçekten İngiltere ya da Birleşik Krallık dediğimiz o adalar bütününün çok tercih ettiği bir yer. İstanbul aynı şekilde Arap Yarımadası İstanbul'u çok tercih ediyor özellikle saç ekimlerinde. Bizim çok fazla Amerika'dan, Kanada'dan hastalarımız var. Almanya'dan, Avrupa genelinden çok hastalarımız var. Bu savaş döneminin öncesinde Rusya, Ukrayna'dan çok fazla biz talepler alıyorduk. Aslında dediğim gibi hani Türkiye sadece belli bir bölgeye odaklanmış bir şey değil, sağlık turizmi hizmeti veren bir ülke değil. Gerçekten tüm dünyada tanınan bir ülke sağlık turizmi sektöründe.
Peki hastalar genelde burada almış oldukları hizmetin kalitesinden memnun kalıyorlar mı? Amerika, Kanada yani.
Bu aslında birkaç noktadan yaklaşmamız gereken bir soru. Öncelikle gerçekten hani Amerika çok, değil mi, gelişmiş bir ülke. Dünyanın şu an en bir numara ülkesi belki her anlamda. Veya Avrupa, İngiltere, değil mi? Çok üst düzey gelişmiş ülkeler. Ama gerçekten çok sağlık hizmeti konusunda o kadar da gelişmiş de değiller. Bizim ülkemizdeki hastaneler, hastane kompleksleri, sağlık hizmetleri gerçekten orada yok. Ya birinci aşamada zaten hasta buraya geldiği zaman bir kere aldığı sağlık hizmeti eğer doğru bir klinik, doğru bir doktor seçildiyse zaten bence memnun olmama ihtimali yok. İkincisi de şu, örnek veriyorum Avrupa'da ya da İngiltere'de sadece bir diş muayenesi için bile randevu alıp birkaç ay bekleyip çok basit bir X-ray çekimi için bile 300-400 pound insanlar ödüyorlar. Biz burada bunların tamamı zaten ücretsiz onlara sağlıyoruz. Çok kolay değil anında istedikleri sağlık hizmetlerine ulaşmaları aslında bu ülkelerde. O yüzden de biraz tercih ediliyor. Hem ucuz olduğu için, kendi döviz kurundan dolayı kendi ülkelerine göre ucuz olduğu için, hem de burada çok daha hızlı ve etkili bir sağlık hizmetine ulaşabildikleri için hastalar bence çoğunlukla mutlu ayrılıyorlar.
Peki bu işin geleceğini nasıl görüyorsunuz? Yani daha çok Türkiye bu konuda tercih edilecek mi?
Aslında gitgide işler zorlaşıyor. Çünkü şimdi Türkiye gerçekten bu konuda artık uzmanlaşmış da bir ülke. Tesislerimiz olsun, işte bizim gibi acenteler olsun. Çok daha iyi ve kaliteli hizmet veriyoruz artık. Ama bunu yapan artık sadece Türkiye değil. Artık son yıllarda özellikle Güney Amerika'da, Meksika'da bu iş bayağı yaygınlaştı ve Amerika, Kanada, yani Amerika kıtası orayı biraz tercih etmeye başladı. Avrupa'da yine Macaristan biraz bu konuda atılımlar yapan bir ülke. Rekabet artıyor ama bu da güzel bir şey. Rekabet arttıkça kalite de artacaktır. Ben Türkiye'de daha uzun yıllar bu işin iyi bir şekilde devam edeceğine inanıyorum. Kaliteli firmalar aracılığıyla ve hastaneler ve doktorlarla beraber.
Peki bu işte yaşadığınız en büyük zorluk nedir?
Hangi birini <laughs> söylesem? Bu işte yaşadığımız en büyük zorluk bizimle aynı işi yapan insanlar aslında. Şimdi ne demek istiyorum? Şimdi gerçekten sağlık, şimdi nasıl anlatayım bunu? Çok doğal anlatmaya çalışacağım. Şimdi biz ekmek satmıyoruz. Biz insanlara bir sağlık hizmeti veriyoruz. Yani her cerrahi operasyonda ne olursa olsun bir ölüm riski var. Yani bu çok hassas bir konu. Çok iyi irdelenmesi gereken bir konu. Hastanın durumunun çok iyi analiz edilmesi gereken, hastayı çok iyi bilgilendirmek gereken. Çünkü bizim için en önemli şey hastayla görüştüğümüzde, bir hasta adayıyla görüştüğümüzde bilinçli hasta yaratmaktır. Çünkü onun her şeyden, olabilecek her şeyden Haberin de olması lazım buraya gelmeden önce. Maalesef yine dediğim gibi bizim sektörümüzde olan bazı firmalar ve aslında birçok da firma olmayan, yani resmiyette yetki belgesi olmayan birçok kişi de aslında bu işi yapmaya çalışıyor ve yapıyor da aktif olarak. Sırf satış yapabilmek için, yani hastayı ikna edip buraya getirebilmek için bazı konulara dikkat edilmiyor. Buna gerçekten ben anlam veremiyorum. Çünkü burada bir insan hayatı söz konusu ki birçok da oldu. Bilgi, hepiniz duymuşsunuzdur. İşte Türkiye'ye geldi, hayatını kaybetti, sağlık turizmi ameliyatı oldu vesaire vesaire ki bu tarz durumları yurt dışında ülkemiz aleyhine çok ciddi propaganda olarak da kullanıyorlar. Bu da bizim sektörel anlamda işimizi de çok zorlaştırıyor. Küçük bir örnek vermek gerekirse biz bir hastamızla görüştüğümüz zaman kendisi plastik cerrahi talebinde bulundu. Çok basit anlatayım. Hem ön bölümde, karında hem de arka bölümde, popoda belirli estetikler istedi. Ve biz de dedik ki biz de bunun aynı iki ameliyatın aynı anda yapılamayacağını söyledik. Çünkü ameliyat sonrasındaki dönemde düşünsenize hasta nereye doğru yatacak? Çünkü yüzüstü yatsa buradaki bölüm zarar görecek. Diğer türlü arkadaki bölüm zarar görecek. Ve bunun bu şekilde yapılamayacağını anlattık. Ve hasta hepsinin bir arada yapılabileceği bir fiyat aldığını söyledi bizden. Şimdi bunun aslında yapılamayacağı ortada. Biz doktorlarımızla da her şeyi görüşüyoruz. Ama bir şekilde bu hastaya bu fiyat verildi ve hasta o firmayı tercih etti. Ne oldu bilmiyorum. Nasıl bir sonuç çıkacak onu da bilmiyorum. Bu sonuç sonrasında o kişi ülkemizdeki sağlık turizmi firmaları hakkında nasıl yorumlar yapacak onu da bilmiyorum. O yüzden gerçekten bizim en büyük zorluğumuz bu işi doğru şekilde yapmayan kişi ve kuruluşlar.
Sizin şirket olarak ne tarz zorluklarınız var? Bu işi yapmaktaki
Şimdi biz yeni kurulmuş bir firmayız. Yaklaşık 7-8 ay oldu. Biz kendi firmamızı ve acentemizi kuralı. Şimdi sağlık sektörü en başından beri dediğim için sağlık sektörü çok hassas bir sektör. İnsanlar gelip burada sizi canlarına emanet ediyorlar. O yüzden de tabii ki güvenebilecekleri yerler arıyorlar. Hani bir kısmı evet sadece uygun fiyat arıyor ama bir kısmı gerçekten bilinçli hasta, bilinçli tüketici diyelim biz ona. Gerçekten güvenebileceği yerler arıyor. Bu da nasıl oluyor? Referans da oluyor. Yani hani biz yeni bir firma olduğumuz için şu an bizim yaşadığımız en büyük zorluk hizmetlerimizi insanlara aktarabilmek. Gelen giden hastalarımızın hepsi çok mutlular. Çok da güzel başarılı operasyonlar geçirdiler. Kendileri hem sosyal medyada hem Google'da bize çok destek verdiler reklam, tanıtım ve referans anlamında. Zamanla bizim hasta sayımız arttıkça, daha çok hasta gelip burada tedavisini bizimle beraber tamamladıkça bizim de işimiz yavaş yavaş kolaylaşacak. Çünkü gerçekten bir marka bilinirliği olması lazım. İnsanların güven duyacağı bir marka yaratmaya çalışıyoruz biz. Bu da biraz zaman alan bir şey. Maalesef bizim sektörümüz başladıktan sonra devam etmesi zor bir sektör. Hem çok gerçekten ciddi yatırımlar isteyen bir sektör. Hem de o insanlarda, potansiyel müşterilerinizde O gerekli güven duygusunu oluşturana kadar geçen zamanı bir şekilde atlatmamız gerekiyor. Şu anki en büyük zorluğumuz bu diyebilirim.
Peki siz yurt dışında bizi temsil ediyorsunuz. Buraya gelen müşterileri karşılıyorsunuz. Ülkemizi hem temsil hem şirketinizi temsil için kalitede neye dikkat ediyorsunuz?
Tabii ki müşteri memnuniyeti çok önemli ama müşteri memnuniyetinden öte bizim için müşterinin sağlığı daha önemli. Biz birçok başvuruyu geri çeviriyoruz. Yeterli kondisyona sahip olmadığı için ameliyat olmak için. Elimizden geldiğince tabii ki hizmetin kalitesini en üst seviyede tutmaya çalışıyoruz. Bunu hastamızı havaalanından karşılayıp alan VIP transferlerden tutun da konakladıkları otellere kadar ben kendim girip birebir görüp onaylamadığım bir otelin odasına hiçbir hastamızı mesela şu ana kadar göndermedik. Aynı şekilde çalıştığımız transfer firmalarıyla bu konularda çok ciddi görüşmeler yapıyoruz. Ama yine de en önemli konu tabii ki müşteri memnuniyetinden daha da öte müşterinin sağlığı. O yüzden biz çok başarılı ve alanında yetkin doktor ve hastanelerle çalışıyoruz. Bence bizim sektörde hizmet kalitesini en iyi artırabilecek konu da bu. Hastanın nasıl bir lüks odada kaldığı önemli değil. Ertesi gün ameliyatını kimin yapacağı bence daha önemli. Ama tabii ki her alanda hastamızı memnun etmeye çalışıyoruz.
Antalya dışındaki operasyonlarınızı nasıl yönetiyorsunuz?
İstanbul'da bir operasyon ekibimiz var. İstanbul'da yine bir diş kliniğimiz var. Oraya gelen talepleri de hastalarımız İstanbul'da tedavilerinde olmak isterse tabii ki orada da anlaşmalı doktor ve hastanelerimiz var. Orada da bütün operasyonu yönetebilecek bir ekibimiz var. Yine transferinden oteline tüm organizasyonu, tüm tedavi sürecini orada da organize edip hastamızın tedavisini tamamlıyoruz.
Peki son olarak bize ne söylemek istersiniz?
Son olarak şunu söyleyeyim. Yaptığımız iş gerçekten çok zor. Çok titiz davranmamız gereken ve belirli durumlarda da gerçekten risk taşıyan bir iş. Hastalarımız gelip istedikleri sağlık hizmetini alıp mutlu bir şekilde geri döndüklerinde gerçekten bu da bize inanılmaz bir haz veriyor. Çünkü gerçekten sağlık olmazsa olmaz. Biz insanlara bu anlamda bir fayda sağlamış oluyoruz. Özellikle obezite cerrahisi, bu konuda biz aslında ana uzmanlık alanlarımızdan bir tanesi de bu. Obezite cerrahisi, obezite çok ciddi bir rahatsızlık, çok ciddi kalp problemlerine yol açabilecek, dolaşım sorunlarına yol açabilecek bir hastalık. Aynı zamanda psikolojik olarak da çok ciddi özgüven düşüklüğüne yol açan bir hastalık. Obezite tedavisi olduktan sonra hastamızın bütün hayatının değiştiğini biz zaten gözlemliyoruz. Çünkü özellikle cerrahi operasyonlardan sonra en az bir yıl boyunca devamlı hastamızı takip ediyoruz. Belirli dönemlerde kan testlerini doktorlarımızla değerlendiriyoruz. Onların hayatlarının nasıl pozitif bir şekilde değiştiğine birebir tanık oluyoruz ve bu da gerçekten inanılmaz bir keyif veriyor bize.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Tekrar tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz.